Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim. Ben Yaşam Koçu, Spiritüel Danışman Sinem Okçu. 0506 125 76 36 WhatsApp telefonundan iletişim ve randevu için ulaşabilirsiniz. Sinem Okçu ile Tarot Instagram sayfamı da takip edebilirsiniz. Kanalıma destek veren, abone olan herkese çok teşekkür ederim. En güzel, en yeni videolarla karşınızda olmaya çalışıyorum. Bütünün adına olsun. Yine güzel bir kaşık videosu hazırladım. Bakın kocaman da. Özellikle içinde dolu dolu çok şey çıksın. Sizlere de yorum yapayım. Yaranıza ilaç olsun arkadaşlar. Özellikle yakın gelecek içerisinde niyetinizle, dileğinizle ilgili odaklanın arkadaşlarım. Ne çıkarsa hayrınıza olacak. Daha önceki videomda sesim biraz az geldiği için çok net anlaşılmamıştı. Ama bunda umarım istediğiniz gibi yorumlar olur. Bakalım şöyle niyetlenin, odaklanın. Ben de kahvenizi hazırladım. Döküyorum. Evet, şöyle şekiller oluştu arkadaşlarım. Bakın çok net görünüyor. Sabırsızlanıyorum sizlere. Özellikle aksın, şekillensin diye. Bakalım. Çok güzel bir gülen surat var arkadaşlarım. Burada yüzünüzün aslında güleceğini ve müjdeleneceğinizi gösteriyor. Çok güzel bir haberin niyetinizin yakın zamanda olacağını söyledi. Uzun süredir de uğraştığınız ya da düşündüğünüz bir şey var arkadaşlar. Sanki burada bir taş var, yuvarlanmış, sanki uğraşmışsınız, didinmişsiniz ama aşk hayatınızla ilgili bir durumun da yani sabır taşına döndüm diyorsunuz sanki. Ama bir kucaklaşma ya da görüşme var. Burada bir kavuşma görünüyor arkadaşlar. Çok net bir kavuşma ve içtenlik, samimiyet görüyorum. Burada frekansınızın çok tutacağı net birisi karşınıza ya çıkacak ya da beklediğiniz, aklınızda olan kişiyle ilgili de çok güzel bir rayına oturacak bir görüşme olacak arkadaşlar. Çünkü altınızda resmen bir alageyik çıkmış. Yani alageyik aşktır, mutluluktur özellikle. Yani niyetinizle alakalı ve şurada bir soru işareti var. Uzun zamandır Kalbi boş olan arkadaşlar ya da bir türlü evde netleşemedim, evlilikte bir türlü düzen oturtturamadım diyorsanız bakın 2 ve 3 var arkadaşlar. 2. 3. aylar ya da ayın 23'ü olabilir. Dikkat edin. Bir konuda sıyrılıyorsunuz artık. Ü ve Y harfi var arkadaşlar. Ü ve Y harfi çıkmış. Adında ya da soy isminde olacak özellikle düşündüğünüz kişi de varsa bir kutlama, mutluluk yakın zamanda çıkmış. Bir risk alıyorsunuz. Sanki bir risk alıyorsunuz. Sırtınızda yüklendiğiniz bir sanki işle ilgili, makamla ilgili bir sorumluluk var arkadaşlarım. Yükünüzü almışsınız. Bu riskin de üstesinden çıkacaksınız. Yani geleceksiniz. Burada da arkanızda iri yapılı, hafif toplu, yuvarlak bir suratı olan birisi var. Erkek olarak bıyıklı ya da sakallı görüyorum. Bu kişinin de desteği ya da gücü arkanızda çıkmış. Size gerçekten çok destek verecek ve değer veren birisi gibi gözüküyor buradaki durum. Bir konuda hata yaptığınızı düşünüyorsunuz ve pişmanlığınız çıkmış. Onlu bir vade görünüyor arkadaşlarım. Şurada 10 çıkmış. Yani 10. ayda yaşadığınız ağır bir durum ya da gönlünüzün kırık olduğu bir süreç olabilir. Yani burada bir para kaybetmişsinizdir ya da aşkla ilgili hayatınızda bir türlü düzen oturtturamadığınız bir süreci artık sanki çözüyorsunuz. Yani sonuç almak için de çok uzun bir vadeniz kalmamış. Aynı durumun tekrar birbirine bağlantılı iki tane peş peşe olay gözüküyor arkadaşlar. İki tane peş peşe sevinç var. Burada çıkmış. Hatta önünde de çok güzel bir aslan duruyor. Aslan kuvvetinizdir, gücünüzdür. Kendinizi kanıtlayacaksınız. Özellikle duruşunuzu bozmayacaksınız. Samimi ve içten görünüyorsunuz. Arkadaşlarım özellikle burada birisi var. Hafif iri yapılı çıkmış ama bir bayan gözüküyor. Bu kişinin sizinle alakalı aslında tutarsız tavırları var. Yani konuşuyor, etrafınızda çıkmış ama konuştuğuna kendi de inanmıyor. Biraz yalancı ya da iş çeviren birisi, genç de gözüküyor. Yaşı aslında çok büyük çıkmamış ama bir A harfi var. Bir yerde konuştuğu şeyler gözünüze batabilir ya da hareketlerindeki tutarsızlık sizi sinirlendirebilir. Gereksiz konuşmalarla, özellikle patavatsız konuşmaları gözüküyor. Bu kişiye karşı da dikkat edin. Pek de mail vermeyin.
Burada sanki bir dört duvar arasında birisi görünüyor arkadaşlar. Ya ceza ve mahkeme durumu ya da çok böyle sıkışmış birisini görüyorum. Yani stres altında olduğunu gösteriyor. Ve ucunda da çok güzel bir silah var. Devletle ilgili bir makamsa eğer ya da beklediğiniz bir mahkemenin sonucu gelmediyse artık ferahlığa ya da çözüm yoluna gireceksiniz. Yani sıkıntılı bir süreçten, özellikle bu evden birisinin de olabilir, çocuktur, eştir, sanki böyle bir hatanın artık arkasını döndüğünü ve bıraktığını görüyorum. Yani pişmanlığı ve sıkıntısı gidecek gibi çıkmış. Mart ya da Nisan ayları içerisinde de bu kişiyle ilgili ferahlama var. Hatta burada bir topluluk ya da bir araya geliş bu kişi için olacak gibi çıkıyor. Mahkeme ya da söylediğim gibi sanki bir yani cezaevidir, dört duvar arasında olan birisinin ferahlığı ya da aydınlığı çıkmış artık. Hatta böyle Koç burcu olabilir, terazi burcu olabilir arkadaşlarım. Artık ferahlayacağınız bir süreç başlamış. Birisine arkanızı dönmüşsünüz. Bu bir bayan, arkası dönük olan kişi, ince hatları var. M harfi var, E harfi çıkmış bayanın adında. Arkasındaki erkek resmen peşinden gidiyor ve takip ediyor. Gizli gizli takipleri çıkmış. Başka hesaplar olabilir ya da haber aldığı aracı yoluyla başka biri de olabilir. Burada aslında kişinin pişman olduğunu görüyorum. Çünkü köpek var arkadaşlarım. Arkasında bir köpek çıkmış. Yani bu kişinin mücadelesi, pişmanlığı ya da artık hani bir şeylerin farkına varma durumu söz konusu olarak gözüküyor. Özellikle de ufak tefek şeylerinizin özellikle açık açık konuşmayın, ortada bırakmayın. Çünkü haberleriniz ya da kendinizle ilgili bilgileri aktarmayın, gidiyor çünkü artık. Her şey uzanmış gibi çıkmış. Bakalım şöyle burada ne var? Bir sorumluluk alıyorsunuz. Sorumluluklarınızın aslında peş peşe de geleceği gözüküyor. Tekrardan sanki yani bu bir eğitim hayatıyla ilgili ya da bir işle ilgili özellikle bir şeyi engel var, aşacaksınız, başarıyorsunuz ama çok da yoruluyorsunuz. Bakın 3 kişi de size destek oluyor. Burada 3 kişinin desteği var. Akıl aldığınız ya da düşündüğünüz birileri olabilir. Burada özellikle C harfi, G harfi çıkmış arkadaşlarım adında ya da soy isminde. Ve sanki resmen yani burada büyük insanlardan aldığınız bu destekle başka bir yani kapının arkasının açılacağını gösteriyor. Yani yükselme ya da başarıyla ilgili bir süreciniz başlamış.
Hatta kocaman da bir 8'li bir tarih var. Yani 8'li bir vade içinde ayın 8'i, 18'i, 28'i olabilir. Çözüme ulaştıracaksınız. Şurada para isteyen ya da konuşmanız var, bir para mevzusu geçiyor. Yani dolandırdığını düşündüğünüz ya da sizden borç isteyen biri de olabilir arkadaşlarım. Vermeyin. Özellikle dolandırma ihtimali de var. Ya da art niyetli paranın devamını getirmeyecek, alıp geri vermeye de bilir. Çünkü burada parayla ilgili bir mevzu var ve güveniniz sarsılmış. Hafif burnu kemerli bir erkek görünüyor. Saçları, alnı hafif de geniş çıkmış. Yani böyle alın tarafı geniş gözüküyor. Bu kişiye de güvenmeyin. Çok fazla da inanmayın. Ama yakın zamanda olduysa da üstüne düşün. Fazla da arayı açmayın arkadaşlarım. Şurada gönül bağınız olan birisi çıkmış. Burada bir türlü sanki emek veriyorsunuz, kopamıyorsunuz. Yani bu bir platonik durum da olabilir. Ya da karşı tarafla bağlantınız var, bir türlü kopmuyor ama adı da konmamış. Kararsızlığınızı aşacaksınız. D harfi çıkmış arkadaşlar. Diyarbakır'ın D'si var. Soy isminde olabilir. Demir olabilir, Doğan olabilir. Soy isim özellikle ya da isminde varsa. Ve şurada arkadaşlarım bu kişinin de tereddütlerini görüyorum. Yani kendisi de artık bir şeylerin farkında. Sanki teraziyi koymuş, ölçüyor, tartıyor, biçecek ve sizin daha çok haklı olduğunuzu ya da düşündüğünüzü, kıymetinizi, değerinizi anlayacak gibi görüyorum. Ve iletişimlerinizde de kuvvetlenme ya da devamının tekrar geleceği bir nokta oluşacak olarak çıkmış. Hatta 15 gün içerisinde de bu durumla alakalı bağlantılarınızın çoğalacağını görüyorum. Rahatlayacaksınız. Şurada garip yazılar var yalnız, küçük küçük yazılar var. Yani ya dedikodudur ya da sizinle uğraşmışlar, hanenizle uğraşmışlar arkadaşlarım. Topak topak çıkmış, bakın küçük küçük Arapça yazılar var. Yani fazla uğraşılmışsınız ya da aşırı derecede nazar ve göz çekiyorsunuz. Yarım bir limonu kesin. Akşam yatmadan tuza batırın, başınıza koyun arkadaşlarım. Limonu tuza batırdıktan sonra başınızın kenarına koyun. Yattığınız yere negatif enerjiyi toplasın. Çünkü sizi rahatsızlandırıyor bu durum ya da evdeki hane halkından birini sıkıntıya sokmuş. Özellikle stres ve yorgunlukta görünüyor. Burada üstünüzdeki ağırlığın sebebi.
Arkadaşlar kocaman bir E harfi var ve yolunuz gözüküyor. E harfi çıkmış bir yol. Ya bekleyen birisi ya da beklediğiniz birisi var. Burada semtinde ya da içinde olacak. Yolunuzun kenarında ya isminde de olabilir. Gelecek ve ucunda da bir paket var, armağan. Size sürpriz yapıp sevindirebilir. Bu kişiyle de ilgili hatta yani gelecek kişiyle ilgili de mutluluğunuzda yolunuz çok aydınlık olarak gözüküyor. İnşallah mutluluğa açık olun. Olmuyor, gelmiyor, bir türlü alamadım, mutlu olamayacağım. Sakın bu tarz düşüncelere girmeyin. Evrene ne gönderirseniz evren de size onu veriyor zaten. Dönüyor, dolaşıyor. Beddua da arkadaşlarım. Haksız yere etmeyelim. Her şeyde bir hayır ve sabır vardır inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.